Minibüsü bulduğunuz yeri çember altına alın. Civardaki her sokak, her daire tek tek didik didik aranacak.
Ziya, telefonundan hala sinyal anlamıyor mu?
Ya telefonu geçtim de adamlardan da mı anlamıyoruz ya komiser? Yani hepsi hep beraber gittim ya, kayboldum. Bütün adamlar bitti yani. Öldüler. Gitti yani.
Rüzgar'ı, Ergin'i, Vedat'ı, bütün bu yanındakileri hepsini kontrol altına alın. Hepsini yanına almıştır şimdi. Herhangi birinin telefon sinyalinde hemen enselerine çökeceğiz.
Ya Ziya komiserim, siz bize ne söylediniz? Bu adamlar güneşe ulaşamaz dediniz değil mi? Ne oldu peki? Ya bu adamlar göz göre göre geldi, güneşimizi aldı gitti ya. Yeter artık, bir şey yapın. Ya ne yapacaksanız yapın artık ya.
Zafer, sakin ol.
Ya neyi sakin olayım baba, neyi sakin olayım ya? Adamlar göz göre göre geldi, güneşimizi aldı gitti ya. Neyi sakin olayım? Biz de burada oturmuşuz, mobese izliyoruz ya. Televizyon izler gibi hem de.
Şimdilik elimizden başka bir şey gelmiyor. Mobeselerden hangi araca aktarma yaptıklarını tespit edip sokak sokak izlerini süreceğiz. Bu biraz uzun zaman alabilir ama hızlı hareket edeceğiz. Merak etmeyin, bulacağız Güneş'i.
Ne yapalım komiserim? Böyle hep beraber burada oturalım o zaman. Ne yapalım yani?
Bütün emniyet seferber oldu. Sakin olup bekleyeceğiz. Varsa başka bir fikrin?
Var. Var komiserim, var ya var. Bu adamların adresi yok mu elinizde? Adresi verin bize. Verin gidelim adresleri basalım, bu adamlara konuşalım. İlla ki biri konuşacak yani. Konuşacak değil mi yani?
Zafer, kimse aklına deli deli şeyler getirmesin. Ya dervişin hakkında yakalama, tutuklama kararı var. Bana bak. O geri zekalı kafana deli deli şeyler sokmayacaksın. Sen de bana bak. O Kafkas'ı içinden çıkarmayacaksın. Öfkeni dizginleyeceksin, anladın mı?
Biz öfkemizi dizginledikçe adamlar bize neler yaptılar? Görmüyor musunuz? Önce salonu yaktılar. Onca genci heba ettiler. Şimdi oğlumu kaçırdılar, benim oğlumu. Ben oğlumu bulmaya gidiyorum. Sadece oğlumu bulmakla kalmayacağım. Bu yaptıklarının hesabını da ödeteceğim hepsine.
Fırat dur! Fırat nereye gidiyorsun?
Ben de geliyorum, ben de.
Ya sen nereye gidiyorsun? Dur! Dervişin sağ solu belli olmaz. Sen doğru eve gidiyorsun. Kızların başına gidiyorsun, anlaşıldı mı?
Ziya komiserim, size kusura bakmayın, bizim de ciğerimiz yanıyor. Kusura bakmayın, kusurumuza bakmayın yani.
Fırat. Şimdi haberim oldu. Öyle duyunca kala kaldım. Ne yapacağımı bilemedim. Seni aradım, ulaşamadım sana. Zafer burada olduğunu söyledi. Ben çok üzgünüm Fırat. Ne olur düşme. Güneş için. Oğlun sana ihtiyacı var.
Düşmeyeceğim. Merak etme. Oğlumu bulacağım. Oğlumu o adamın alıp gitmesine izin vermeyeceğim.
Fırat.
Son bir şans Suna. Lütfen bak, hatalarımı telafi etmem için bana son bir şans ver. İnan bana seni çok mutlu edeceğim. Söz veriyorum.
Serhat! Serhat! Dur bak Allah aşkına. Bak bana acımıyorsan çocuklara acı yapma.
Ben zaten çocuklarıma acıdığım için gidiyorum Mücella. Tamam mı? En yakın zamanda seni boşayacağım. Ondan sonra da çocuklarımı alacağım elinden.
Bir dakika. Alacağım derken.
Doğru duydun Mücella. Sana bırakacak halim yok ya. Alacağım çocukları senden.
Dur bakalım orada Serhat Efendi. O iş öyle kolay değil. Yedi düvel bir araya gelse alamazlar çocukları benden. Onlar benim çocuklarım, anladın mı? Sen kim oluyorsun be? O kadar kolay mı o çocukları almak benden? Ben onların annesiyim ya. Günahsız bir çocuğun hayatını tehlikeye attım onlar için ben. Kimsin sen, çocuklarımı benden alacaksın? Vermem sana.
Bekle de görelim Mücella.
Görürsün. Ancak bu eve gelirsen görürsün o çocukları. Ötesi hayal. Şimdi defol git.